Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda kimse yok arkadaşlar. Ee, Bugün Minecraft'ta arkadaşlar sizlerin kölesi olmaya çalışacağım. Chat'te şu an arkadaşlar herkes beni diyor. Bugün arkadaşlar chat'e yazacağım, kim isterse onun kölesi olacağım arkadaşlar bugün. O yüzden like atın arkadaşlar, köle oluyorum sizin için. Şimdi videomuza geçelim. Herkes bize geliyor. İşte arkadaşlar bugün kral bu olacak. Adı neymiş? Plant değilmiş arkadaşlar. Bu arkadaşlar kral olacak. Ben de kölesi olacağım onun. Bakalım bana ne işler verecek. Ne derse hazırım arkadaşlar. Şimdi ne demişti bakalım. Hım, kaktüs varmış, ışıklandırmalar yerlerini bitireceğim demiş. Adası da kocamanmış arkadaşlar. İki tane kaktüs farmı var. Hem ışıklandır. Biraz kolay gibi olacak. Arkadaş falan atacakmış. Hemen halledelim onu. İşte arkadaşlar hazırız. İşim biraz zor gibi gözüküyor. Işıklandırılmış yerler var demiş. Bakalım bir. Şöyle. Hı. Ay. Çok zor. Ben burayı nasıl bitireceğim arkadaşlar? Beleşe köle olduk durduk yere. Bayağı da zor ha. Böyle kenarlardan boşluk falan da bırakmamış. Hmm. Neyse artık yapacağız arkadaşlar. İşte arkadaşlar işim başladı. Bakalım neler yapacağız. Şimdi ışıklandırmalara böyle toprak koyacağım arkadaşlar. İşim hızlı bitsin. Ondan sonra böyle kaktüs koyacağım. Sonra böyle bunları koyacağım. Böyle bunları koyacağım. Zor arkadaşlar ama iyi para var bu işte de. Siz de yapabilirsiniz. Eğer kaktüs videosunu izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden kaktüs videomuzu da sağ üst karttan izleyebilirsiniz. Eğer koymayı unutmazsam. Unutacağım ama olsun. Şimdi burayı böyle koyalım. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bu tarz öneriler için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Söylemeyi unuttum sanırım. Hatırlatmasam yapmıyorsunuz. Hatırlatayım dedim. Şöyle. Tamam az kaldı arkadaşlar. Biter bu yakında. Ama bura... O. Şimdi bunları böyle koyalım. Şöyle. Arkadaşlar daha çok işim var. Bir tane büyülü elma yiyeyim. Böyle yiyince daha kendim kendim daha dinç hissediyorum arkadaşlar. Böyle hemen hızlıca koyuyoruz. Kumassa alayım gidip demiş. Kum bakalım var mı? İki stek var daha, yeter gibi duruyor. Yeter mi? Yeter yeter. Ama burayı yanlış yapmış arkadaşlar. Burayı düzeltelim gidip.
Sonuçta köleyiz yani, yardım edeceğiz. Şurayı şöyle kıralım. Böyle yapalım, böyle yapalım. Böyle, böyle, böyle. Bir tane daha koyacağız. Bir tane daha koyacağız. Tamam. Şimdi nerede kaldık? Burada kaldık. O daha çok işimiz var. Köle olmak zormuş arkadaşlar. Bir günlüğüne köle olduk. Vay be. İki tane gitti orada. Hayır. Kaçtım ben. <laughs> Nasıl yapacağız biz şimdi arkadaşlar burayı? Arkadaşlar bu iş çok zormuş. Ben yine yanlış koydum. Yine yanlış koydum. Bakalım bir doğru gidiyoruz mu? Şöyle tamam doğru. Kum, kaktüs. Kum, kaktüs. Arkadaşlar şuradan birkaç tane çalsak mı diye düşünüyorum da. Şimdi köleyiz, cezalandırır bizi. O yüzden unuttum onu. Aklımdan geçmedi değil ama. Yorumlarda yazmayın niye çalmadın diye. Şöyle. Tamam. Şimdi burayı da kıralım. Azıcık bir şey kaldı. Şimdi buradan kaktüs, kum. Kaktüs, kum. Şu, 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 şu. Bir şey yanlış gibi hissediyorum da. Hadi bakalım ne olacak. Böyle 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 böyle.
Arkadaşlar son yerimizi de kıralım. Orayı da kırdı. Neresi kaldı? Neresi kaldı? Hmm, burası kalmış. Burayı ben yapmadım ama kırayım yine de. Kral Bey memnun olsun. Şöyle teker teker kırıyorum arkadaşlar. Şöyle tamamdır, bitti. Kral Bey'e vereyim. Neredesin Kral Bey? Al Kral Bey. Bitti her şey. Bir tane daha mı elma yesek? Güzelmiş arkadaşlar adası. Hmm. Parkur varmış burada. Bakalım son nereye gidecek. Bakalım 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 bakalım. Bir şeye gitmiyormuş. Arkadaşlar bu sefer Great Mercury'nin şeyiz arkadaşlar, kölesiyiz. Bana şey dedi, otuz tane toprak ver dedi. Köleyiz, mecbur yapacağız, bakalım var mıymış.
Ne dedi? otuz tane toprak ver dedi. Bir de kum dedi. yirmi, yirmi iki, bayağı oldu. Bunu ikiye bölünce bir daha böleriz. otuz bir oldu. Şunu da ikiye böleriz. otuz. Tamamdır. Şimdi ne diyor? Kum da diyor. otuz tane de kum vereceğiz. Dur. Böl otuz iki. Böl otuz. Tam otuz yaptık ha. Ne kadar şanslıyız. Şimdi ada etkisini verelim. Slash. Arkadaşlar malzemelerimiz hazır. Şimdi toprak ve kum verdim. Aa, silinebilir. Gel buraya gel. Buraya gel. Buradayım. Al. Silinecek. Tamam, aldı. Başka görev. Şurayı kapatalım. Ee, başka görev yok mu? Adama gel diyor. Tamam, gidelim bakalım ne verecek. Yeni görev geliyor arkadaşlar. Benim adaya dedi, bakalım ne gelecek. Şunu şöyle koyalım. üç kat yapacaksın diyor. üç kat ne? Bu birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat mı çıkacağız şimdi, anlamadım. Çok zor o. Bir araştıralım bakalım neler var mı. Arkadaşlar adasına üçüncü kat çıkacağız. Malzemeler illa benden gidecek. Hemen adamıza gidelim, taşıyalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Adana git. Şuradan bende taş vardı bayağı. Şuradan alalım. Bayağı elmasımız var arkadaşlar. Şöyle şimdi bize ne lazım? Merdiven lazım bir de. Merdiven, merdiven, merdiven. Burada var bir tane. Bir de kendimiz yapacağız. Yine biz yapıyoruz ya. Sonra buradan üç, yedi tane oldu. Yarım bloklarla yapıyor her şeyi. O yüzden yarım blokla yapalım biz de. Slash arkadaş diyelim. Tamam arkadaşlar hazır. Şimdi taştan çıkacağız. Güzel olmayacak ama ne yapalım, öyle emir geldi. Öyle yapacağız. Şimdi bu buradan çıkacağına göre biz de şöyle bir yapalım. Hmm. Bu da böyle olacak. Buradan merdiven gelecek. O yüzden buradan böyle dönerek yapacağız. Şöyle. Tamam, buradan böyle şimdi büyüteceğiz. Bakalım ne olacak. Bari para verseler arkadaşlar, her şey bizden gidiyor. Köleyiz biz, para ihtiyacımız var. Şöyle bakalım nasıl olacak. Her yer tahta, güzel olmaz bence. Tahtayla olması lazımdı.
Şöyle. Aa. Arkadaşlar işimiz bitecek. Çok az kaldı. Aferin dedi, bitirdi arkadaşlar. Köleyiz, o yüzden kötü davranıyorlar biz arkadaşlar. Like atın. Şöyle gidelim. Şu taşlardan yapalım biraz daha. Elmas balta verdi. Oha. Elmas baltayı ne yapacaksın? Verelim arkadaşlar, ne yapalım. Bu son olsun ama bir daha vermem. Hep benden gidiyor böyle şeyler. Tamam, şurayı da şöyle yapalım, yeter. Şimdi baltasını yapmaya gidelim. Slash ada diyelim. Gece olmuş, uyuyalım bir. Şuradan üç tane tam yetiyormuş ha. Şöyle şöyle. Bir de büyü bastırması. İşte geldik. Al. Sıfır balta, daha ne? Hiç kullanılmamış yağlı yağlı güzel balta. Ucunu yeni sivrilttim. Güzel bence. Bakalım ne diyecek. Ne istersem dedi. Yeter. Yeter. Çok çalıştık arkadaşlar. Biraz yüzelim ya. Şöyle atlayalım. Cumburlop. Havuzu yapabilirdim mesela. Ama o yukarıyı tercih etti. Hiç güzel durmadı bence. Oh, serinledik. Bugün çok çalıştık. Bura neymiş bakalım. Biraz da oturalım. Arkadaşlar bu tarz daha köle videoları için kanalıma abone olun. Like atın, bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.